Merhaba. Bugün Karahantepe'ye geldik. Karahantepe'nin adını ilgilenenler kesin duymuştur. İlgilenmeyenler de yakın zamanda duyacak diye düşünüyorum. Burası Göbekli Tepe'ye yakın bir neolitik alan. Bir süredir kazılıyor. İçeriye ziyaretçileri kabul ediyorlar ve böyle kısıtlı bir şeyle etrafa çok saçılmadan sadece ve henüz kazılar da devam ettiği için biraz daha böyle özenli, dikkatli bir şekilde gezmek şartıyla içeriye kabul ediyorlar ziyaretçileri. Biz de yukarı kadar çıktık. Zaten henüz tam olarak alanın düzenlenmesi bitmediği için yürüyüş yolları olmasına rağmen size bir kişi eşlik ediyor. Ve işte <clears throat> yukarı çıkılıyor. Adı üstünde tepe. Karahan Tepe. Bu arada bu işte Göbekli Tepe, Karahan Tepe. Bu yerlerin tabii eski, yani orijinal isimleri var, yani köy yerleri ama böyle arkeolojik alan olarak da işte konulmuş isimleri var. Burası da onlardan bir tanesi ve işte bu projelerin hepsine de taş tepeler deniyor. Şimdi ben burayı aslında yukarıda az önce yukarıdan aşağı indim ve çektim aslında. Çekebildiğim kadarını, fakat fikir sahibi oldu ama yazılı çizili bir şeyler yok. İşte şu şudur, bu budur gibi bir kılavuz kitap ya da ne bileyim araştırma sonuçlarının galiba tam herkesin ulaşabileceği şekilde yayınlanmadığı için de biraz bir şeyler, net bir şeyler söylemekten aslında kaçınmak daha doğru gibi anlıyorum. Çünkü o yüzden ben de yukarıyı çektim. İşte şeyi, çıkmış alanları, o T biçimdeki taşları. Bu arada burada çıkan heykellerin bir kısmı tabii şeye gitti, müzeye ve Urfa Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Bir tane Karahan Tepe odası var orada ve çok güzel bir alan orası. Çok dolu. Görmek gerekiyor bence. Onun dışında işte burada kalanları görüyorsunuz. Tabii burada da bir hikaye var. O yüzden bu videonun kalan kısmını da sessiz yapacağım yani. Ama burası Urfa bölgesindeki neolitik alanlardan bir tanesi. Ve işte T biçimde taşlar çıkıyor. İşte oradan bir sürü soru başlığı çıkıyor aslında. Hani burada insanlar yaşamış mı? Bu insanlar kimmiş? Tanıyorlardı, ne yapıyorlardı? Niye toplanıyorlardı? Niye böyle yerler yapmışlar gibi. Böyle sorulara cevaplar aranıyor. Bir parçası burası ilginç. Muhtemelen yaz gibi de ziyarete açarlar. Burada da böyle pazar günü Urfa'dan gelmiş bir grup var burada. Yani pazar sabahı ve henüz aslında havada epey kış halinde olsa bile insanlar merak edip geliyorlar. Bu da iyi bir şey. Yani bu yerlerin açılmasıyla aslında işte turizm de belki biraz değişiyor. Kültür turizmi oluyor. Böyle bir şey diyebilirim. Bir pazar sabahı için çok umutlu ve mutlu şeyler söyledim. Ve buradan tekrar Tepeyi gösterebilirim size. Tepeye tırmanmayı ve taş seviyorsanız gelin. Henüz bilet parası da ödenmiyor. Henüz yeterince popüler de değil.